iPhone on altıların yeni çıktığı, etrafı kasıp kavurduğu şu günlerde lan anasını satayım bir telefona da hani yüz bin lira para verilir mi diyenlerden sen tam yerine geldiğin, tam aradığın telefonu bulacağın bir video olacak. Size bugün Realme'nin yeni telefonu Realme on iki Plus'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir süre geldi, deneyimledim. Daha sonrasında cihaz geri gitti ama ben stok görsellerini zaten almıştım ve bu sürede yaşadığım deneyimleri şimdi sizlere aktarmaya geldim. Öncelikle eğer bir orta segment telefon arıyorsan, çok özellik istiyorsan ama çok para vermek istemiyorsan, Android'de Samsung, Apple tarafında zaten iPhone'dan başka bir şey kullanmam ben diyenlerden değilsen, başka telefon markalarına da performans anlamında şans vermek istersen, e tabi bu şansın da sana uygun fiyat olarak geri dönmesini istiyorsan videoya başlıyoruz. Hemen başlamadan önce aşağıya bir abone olup videoyu beğenirsen, aklına takılan bir soru olursa yorumlarda yazarsan çok memnun olurum. Realme on iki Plus özellikle tasarımıyla, kamera yapısıyla, elle tutulduğunda yarattığı premium hissiyle gerçekten böyle orta segmentten amiral gemisine doğru yol almaya çalışan bir telefon olarak gözüküyor. Ekran altı nokta altı inç büyüklüğünde AMOLED bir ekranı var. iki bin nit parlaklığa kadar çıkıyor. Yani ekran herzi yüz yirmi hertz. Yani mesela iPhone on üçlerde hala altmış hertz. Ha pardon, iPhone on altılarda da hala altmış hertz. Bu anlamda fiyatına göre oldukça iddialı özelliklerle karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle biraz tasarım derinliklerine inecek olursak cihaz iki renkle beraber geliyor. Yeşil ve bej olarak ben bejini tercih etmiştim ve arkadaki o deri kaplama hissi, etraftaki o metal çerçeve insana gerçekten güzel bir telefon kullandığını hissettiriyor. Gerek ekran altı parmak izi sensörü olsun, gerekse I P elli dört sertifikasına kaynaklı toza ve suya karşı dayanıklılık olsun ama hani I P elli dört demek şu değil. Abi gir bununla denizin altında fotoğrafları çek olayı değil ama, ama ciddi anlamda bir yağmur yağışına veya su sıçramasına karşı dayanıklı anlamına geliyor. Yani tasarımsal olarak ben etrafımda da şu ana kadar beğenmeyen pek görmedim açıkçası bu telefonu. Şimdi cihazın ekranı altı nokta altı inçlik AMOLED bir ekran arkadaşlar ve yüz yirmi hertzlikte bir yenileme hızına sahip. Yani bu ekrandaki hertz sayısı arttıkça ekranın akışkanlığı, menüler arasındaki geçişler bir o kadar keyifli hale geliyor. yüz yirmi hertzden altmış hertz'e indiğin zaman sanki telefonda böyle takılmalar oluyormuş gibi hissedebiliyorsun. Direkt altmış hertzlik bir telefon kullanırken bunun farkına pek varmıyorsun belki ama hani yüz yirmi hertzlik bir telefondan altmış hertz'e düştüğün zaman ne demek istediğimi çok net şekilde anlayabiliyorsun. Tabii ekranın AMOLED bir ekran olması da siyahları böyle daha siyah siyah görmemize, renklerin daha doygun bir şekilde gözümüze çarpmasına sebep oluyor. Yani bir şeyler izlerken, bir şeyler oynarken gayet keyifli bir ekran olduğunu net şekilde söyleyebilirim. Realme on iki Plus günlük kullanımda gerçekten akıcı bir performans sağlıyor. Yani lan bana burada yetmedi diyeceğim bir, bir alan olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. P U B G gibi performans isteyen oyunlarda bile altmış F P S'lik performanslar alabiliyorsun. Zaten sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama kapasitesiyle geliyor ki bu da telefonu böyle rahat rahat çok da depolama alanına takılmadan ve hani pek çok uygulama açıkken bile kasmadan kullanmadan sebep oluyor. Telefonun işlemci tarafına baktığımız zaman piyasada bu işlemcinin üstünde pek çok model var. Bu fiyata, bu performansa baktığın zaman bence fiyat performans telefonunda kullanılan ve gayet de iyi iş çıkartan bir işlemci arkadaşlar.
Isınma problemi var mı diye sorduğunda da evet, bir ısınma problemi uzun süreli kullanımlarda, özellikle oyun performanslarında gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, böyle elimde hiç şey olmadı. Hani ay tutamıyorum falan, hani bu derece bir ısınma, hani <laughs> sanki bir telefonda arıza varmış gibi bu boyuta çıkan bir ısınma olmadı. Ama genel olarak baktığımız zaman evet, telefon yoğun kullanımlarda ısınıyor arkadaşlar. Yine telefondaki ekran parlaklığına baktığımız zaman iki bin nitlik bir ekran parlaklığı var. Yani bu şu demek oluyor, sen gündüz vakti güneş tepedeyken de gayet rahatlıkla telefonunu kullanabiliyorsun. Hani bu böyle ya göremedim artık, hani ışık o kadar yoğun vuruyor ki ne olduğu anlaşılmıyor gibi dertlerin çok olmuyor. Yani iPhone on üçlerde bile hala şu anda bin nit civarında olması lazım ekran parlaklığının. Dolayısıyla iki bin nit hani neredeyse bir amiral gemisine selam gönderecek kadar yüksek ve rahat rahat telefonu kullanabileceğim bir ekran parlaklığı. Telefonun iddialı olduğu noktalardan birisi de kameralarda kullanılan Sony L Y T altı yüz sensörler arkadaşlar. Bu sensörler sayesinde daha kaliteli fotoğraflar üretebiliyorsunuz. Özellikle gece çekimlerinde eskiye nazaran daha kaliteli görseller ortaya çıkartabiliyor. Daha az grenli, yani e, gürültü derler, noise denir. Hani bunların daha az olduğunu gözünüzle görebiliyorsunuz ki yapay zeka desteğiyle de çektikten sonraki o yapay zeka desteğinin verdiği güzelleştirmeyle de fotoğraf böyle çok daha kullanılabilir ve güzel bir noktaya geliyor. Yine kamerada O I S desteği var. Yani sallanmalarda, titremelerde bu sallantıyı videoya, görüntüye çok daha az stabilize edilmiş bir şekilde yansıtıyor.
Evet, şu anda koşuyorum. Bakalım siz bu sarsıntının ne kadarını hissedeceksiniz. Güzel bir test olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım.
Arka ana kamera elli megapiksel, geniş açı kamera sekiz megapiksel ve makro kamerada <laughs> genelde her telefonda gördüğümüz gibi üvey evlat muamelesi yapılıyor biraz ama iki megapiksellik bir kamera bulunuyor. Telefonun fotoğraf performansından ben genel olarak oldukça memnun kaldım arkadaşlar. Yani birkaç tane örnek zaten şimdi size koyacağım. Bu telefon bu fiyat bandında özellikle düşük ışık koşullarında gayet güzel sonuç çıkartıyor. Zaten gün ışığında gayet tatminkar. Hani bu telefonu aldığında hiç üzülecek misin gibi bir hava yaratmıyor. Video kısmına baktığın zaman da arka kamera, ana kameramız dört K otuz F P S videolar çekebilirken ön kamerada bin seksen p'de yine otuz F P S videolar çekebiliyor. Arka kamera eğer bin seksene düşersen altmış F P S'te çekebiliyor ki bu da işte eğer bir slow motion videolar yapmak istiyorsan hani altmış kare çekmek tabii ki gerekli oluyor. Ondan dolayı bin seksen çekmen gerekiyor ama bu fiyat bandında dört K altmış F P S'i de çok aramıyoruz. Onu da belirtmek isterim ayrıca. Yine ön kameranın megapikseli de on altı megapiksel arkadaşlar. Ön kamera olsun, arka kamera olsun, bunlar portre modlarında yine dediğim gibi iyi işler çıkartıyorlar. Bu arada kutu içeriğinden bahsetmedik ama kutu içeriğinden altmış yedi wattlık bir hızlı şarj adaptörü, şarj kablosu, telefonun kılıfı ve zaten telefonun da kendisi çıkıyor. Realme hala da adaptör koyan koca yürekli firmalardan biri olarak devam ediyor arkadaşlar. Hazır şarj adaptörü demişken bataryaya baktığımızda da beş bin miliamperlik bir bataryası var. Bu da hani senin yoğun kullanımında yaklaşık bir günün ortalama bir kullanımında seni bir, bir buçuk gün civarında idare edebilecek bir bataryaya sahip. Bence bu da gayet tatminkar ve çok da sorgulamaya, daha doğrusu eleştiriye açık bir nokta değil. Bağlantı noktalarına baktığımızda da Wi-Fi altıyı destekliyor, Bluetooth beş nokta ikiyi destekliyor ki günümüzde zaten kullanılan bağlantı noktaları şu anda bunlar. Ondan dolayı hiçbir sıkıntı yok. Telefonun ağırlığı da yüz doksan gram arkadaşlar. Genelde şöyle bir algı var. iki yüz gramın üstüne çıktığı zaman telefon ağır bir telefon gibi oluyor. Hani sanki psikolojik sınır gibi bir şey. yüz doksan gram. Yani o anlamda ağır diyemeyeceğimiz bir telefon kendisi. Ve telefonun kalınlığına baktığımız zaman da yedi nokta seksen yedi milimlik bir kalınlığı var arkadaşlar. Kalınlık beni hiç rahatsız etmedi. Hatta elime böyle gayet kibar da geldiğini söyleyebilirim. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak ben Realme on iki Plus'ta gerçekten güzel vakit geçirdim. Fotoğraflar çektim. Zaten aralarda hani fotoğraf ve videolardan da koymaya çalıştım. Bence bu fiyat bandında gayet gözü kapalı bir şekilde alınabilecek bir telefon Realme on iki Plus. Bugün alırsın, üç dört sene boyunca da rahat rahat telefonunu kafanda bir soru işareti olmadan kullanırsın. E, şunu kabul ediyorum, yani biz az bir para vermiyoruz ama günümüz şartlarında ve Türkiye şartlarındaki durumu konuşuyoruz. Ondan dolayı yorumlarda e, beni şimdi topa tutmayın arkadaşlar. Evet, on yedi bin lira az bir on yedi bin liraydı galiba en son. Hani on sekiz olmuştur, belki on altıya düşmüştür. Arada kampanyalar oluyor çünkü az bir para değil, ancak muadillerine ve bu kalite, bu içerik, bu özelliklerdeki diğer telefonlara baktığımızda avantajlı bir noktada olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Yani dolayısıyla benim Realme on iki Plus'la alakalı görüşlerim bu şekilde. Bu videoda burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlara da birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.